Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Sık sık altın fiyatlarını takip ettiğinizi görüyoruz. Bazı takipçilerimiz altının düşmesinden şikayetçiyken bazı takipçilerimiz ise yükselmesinden dolayı şikayetçi. Peki siz altının düşmesi taraftarı mısınız yoksa yükselmesi taraftarı mısınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükseliş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, gram altın mı alalım yoksa çeyrek altın almak mı daha mantıklı? Bu iki altın çeşidi arasında insanı kararsız bırakıyor. Siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 905 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 905 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1495 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1515 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2989 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3030 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5969 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6038 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6124 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6216 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6129 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6196 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 605 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 675 TL'den, 22 ayar bilezik ise 862 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1864 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.